Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz tarım ekonomi ilişkisi Fransa ve Somali. Önce Fransa'nın künyesiyle başlayalım. Fransa'yı bir inceleyelim. Avrupa'nın batısında yer alan Fransa dünyanın gelişmiş ülkelerindendir. Doğusunda İtalya, İsviçre ve Almanya, kuzeydoğusunda Lüksemburg ve Belçika, batısında İspanya, Andorra ve Atlas Okyanusu, kuzeyinde ise Manş ve Kuzey Denizleri bulunur. Şuradan bakalım Fransa'ya. Bakın doğusunda İtalya, İsviçre, Almanya, kuzeydoğusunda Lüksemburg, şurası Belçika kuzeyinde, Kuzey Denizi'ne, Dover Boğazı'na, buradaki Manş Denizi'ne, Biskay Körfezi'ne komşu. Güneyinde Andorra ve İspanya ve Akdeniz. Hem okyanus hem iç denize kıyısı var arkadaşlar Fransa'nın. Ülkenin en yüksek zirvesi olan Mont Blanc Dağı 4807 metre. Batı bölgesinde batı rüzgarları nedeniyle ılıman okyanusal iklim, orta kesimde karasal, Akdeniz kıyısında Akdeniz. Türkiye'de görülen 3 iklimde var arkadaşlar. Böyle bir soru gelmişti önceki dönemlerde. Türkiye'de görülen 3 iklimde görüldüğü ülke aşağıdakilerden hangisidir diye. İspanya ve Fransa bu grupta yer alabilir. O yüzden bu ikisini de alabiliriz. Bu 3 iklimde. Yer şekilleri çeşitli olan ülkenin güneydoğusu daha engebelidir. Baktığımız zaman haritaya. Bakın bunda batısı, kuzeyi ve kuzeybatısı yeşil. Güneydoğusu daha koyu kahverengi, yani yükselti kuzey batıdan güneydoğuya doğru gittikçe artıyor. Bir de İspanya sınırında Pirene Dağları ile birlikte bu sınır yükseltisi de oldukça fazla. Burada da Alp Dağları başlangıç noktasında İsviçre ile birlikte. Dünyanın önemli ekonomik güçlerinden olan Fransa daha çok sanayi ve hizmet sektörü gelişmiş. Çalışan kesimin %1'i tarım sektöründe çalışmaktadır. Buna rağmen de çok yüksek bir tarım potansiyeli ve verimi var. Fransa Avrupa'nın önemli tarım üreticilerindendir. Bunun yanında ormancılık, hayvancılık önemli bir ülke. Şimdi Türkiye'nin buğday ambarı diye nitelendirdiğimiz şehrimiz Türkiye'nin bakın buğday ambarı. Buğday ambarı neresi? Konya. Avrupa'nın buğday ambarı neresi? Avrupa'nın aynı şekilde buğday ambarı Fransa'dır arkadaşlar. Avrupa'da en fazla buğday üreten ülke Fransa'dır. Başka ülkelere de satış yapmakta. Sahip olunan arazinin %35'inin, 35,5'inin ekili olduğu ülkede toplam arazinin %35'i bir hayli fazla ekilen arazi. Buğday, arpa, şeker pancarı, mısır, üzüm, elma, patates yetiştirilir. Bunun dışında da başka şeyler de var. Mesela zeytin önemli bir ihraç üründür. Zeytinyağı da, zeytinde de üretimde çok önemli bir yere sahip. Arazinin %16,9'u mera ve çayırlardan oluşan Fransa'da hayvancılık faaliyetleri daha çok ahır hayvancılığı şeklindedir. Ormanlar ise ülkenin 3'te 1'ini %33 civarında kaplıyor. Bizim de %25 civarında kaplıyor arkadaşlar. Ona göre kıyaslama yapabiliriz.
Burada da bakın Fransa'daki ekonomik faaliyetler, işte şarap üretimi, balıkçılık, hayvancılık, buğday üretimi gibi kayak merkezi, yine meşhur üzümden dolayı içki üretimi de Fransa'da önemlidir. AB ülkelerin tarımsal üretiminin %25'ini Fransa'dır. AB ülkelerinin tüm tarımsal üretimini aldığımız zaman %25'i sadece Fransa'dan. En fazla yetiştirilen ürün 33.7 milyon tonla şeker pancarıdır. Bu ürünü buğday, mısır, arpa, patates ve üzüm izlemektedir. Tarım entansif, yani yine modern yöntemlerle yapıldığı için birim alandan elde edilen verim çok yüksektir. Sulama yapıldığı için üretim miktarları da fazladır. Avrupa'nın buğday ambarı olarak bilinir. Az önce konuştuğumuz sebze üretimi, meyve üretimi bağcılıkta önemlidir. Bağcılıkta Bordeaux, Güney Fransa ve Lyon çevresinde önem kazanır. Üretimin büyük bir bölümü şarapçılıkta kullanılır. Tarım gelirlerinin yarıya yakını da hayvancılıktan elde edilir. Kuzey ve batı kesimlerinde sığır, güney kesimlerinde ise koyun ve keçi yetiştirilir. Atlas Okyanusu'nun kıyısı olduğundan modern yöntemlerle balıkçılık da yapılmaktadır. Modern balıkçılık. Yine Fransa'nın ekonomik faaliyetlerini ve fiziki özelliklerini gösteren, bakın dağlık bir alan olduğunu illüstratörle göstermiş. Deniz horozu gibi Fransa'nın da horozu meşhurdur. Konfeksiyonda da yine önemli bir yere peynir, ekmek. Peynir ekmek gibi gidiyor bunların hepsi. Batı tarafta yağış var. Şimdi örnek olarak Fransa'yı aldık. Gelişmiş ülke. Gelişmiş ülkeye bir örnek bakalım. Somali. Doğu Afrika'nın Hint Okyanusu'na uzanan bir yarımadada yer alan ülkedir. Başkent Mogadişu'dur. Kuzeybatısında Cibuti, güneybatısında Kenya, kuzeyinde Aden Körfezi, batısında ise Etiyopya yer alır. Afrika'nın en uzun kıyısına sahip ülkesidir bakın. Kenya, Etiyopya, Eritre, Cibuti. Kıyı şöyle yarımadaya sınırlı aldığımız için, yarımadayla sınır olduğu için okyanusa, Hint Okyanusu'na çok uzun bir sınır var. Afrika'nın en uzun okyanusu sınır olan ülkesi. Yer şekilleri sadedir. En yüksek noktası shimber berris. Shimber berris 2407 metre. Daha çok savan iklimi. Ülkede 10-20 enlemleri arasında görülen savan iklimi burada da görülüyor. Yıllık ortalama sıcaklık 25 ile 30 derece arasında. Yağış da çok az. Kuraklık çok fazla. Yeraltı suları bu yüzden çok kullanıyorlar. Tarım faaliyetlerinde hep yeraltı suları. Bakın burada fotoğrafta da gördüğümüz üzere. Ekonominin büyük bir bölümü hayvancılık ve çiftçiliğe dayanır. Yani tarım ve hayvancılık ve daha çok hayvan var. Deve, koyun, keçi ve sığır yetiştirilir. Ülke arazisinin 1/4'ü tarıma uygundur ancak %2'lik bir bölümde ekim yapılır. Çok büyük bir oransal farklılık var. Nehirler boyunca uzanan topraklarda verimli olduğu halde çok fazla tarım yapılamıyor maalesef. Bu yapılan alanlarda ise mısır, susam, fasulye, pamuk, şeker pancarı, süpürge darısı ve muz yetiştiriliyor.
Küçük bir endüstriye sahiptir. Daha çok ton balığı ve paket et endüstrisi, tekstil, şeker, sabun, yağ sanayi mevcuttur. Ülkede çıkabilen başlıca mineraller deniz tuzu, kireç taşı, kum taşı, kil, lüle taşı, alçı taşı, demir, kalay, boksit, titanyum ve uranyumdur. Bunlar bakımından zengin olduğu için de zaten sürekli karışıklıkların görüldüğü bir ülkedir. Balıkçılık bakımından da biraz yani zengin olmasına rağmen, balıkların zengin olmasına rağmen balıkçılık faaliyetlerinin çok fazla olmadığı bir ülkedir. Yine aynı mantıkla devam ediyoruz. Meydana gelen olaylar burada var. Afrika'nın okyanusu en uzun sınırı olan ülkesi konumundaki Somali binlerce kilometrelik alanda dünyanın en yüksek kaliteli balıklarına sahiptir. Ancak savaş yıllarında üretilen korsanlık sorunu ve balıkçılık yapılamaz hale gelmiş. Somali kıyıları küresel aktörlerin nükleer ve kimyasal atık sahası haline getirilmiştir. Değerli balık varlıkları da talan edilmiştir. Balıkçılık ilkel yöntemlerle yapılmaktadır. Yani modern yöntemlerle balıkçılık yapılamadığı için de balıkçılık sanayi de bu yüzden dünya çapında bir öneme sahip bir ülke olmaktan uzaklaşmıştır. Evet, Somali ve Fransa'yı gelişmiş ve gelişmekte olan ülke olarak, gelişmemiş ülke olarak karşılaştırdık. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.